Gözlerini kapat, zihnini boşalt. Öylece bekliyorsun. Ele gelmez, avuca gelmez bir şekildesin. Ama varsın, mevcutsun. Ağırlığın, hacmin, tarifin var. Ama gözle de görünmezsin. Hani özellikle bahar mevsimlerinde akıp gidersin ya, yanaklarımızdan öpe öpe. Ağaçların yapraklarını, tarladaki başakları okşayarak gidersin ya, dalga dalga sanki. Bir ressamın fırçası dokundurduğu gibi, boyaları süslediği gibi tuvale, sen de o şekilde akıp gidiyorsun. Adına rüzgar deniyor. Rüzgar. Yüksek zirvelerde, tepelerde karları savuran, bulutları toplayıp yekpare yağmurların yağacağı yerlere taşıyan, işte varlığının sebebi. Soğuk da geliyor senin üstünde, sıcak da. Hani denizdeki dalgalar var ya, o dalgalar güzelim dalgalar. Tohuma durmuş çiçeklerin tohumlarını savuran, ağaçtan dökülen yaprakları etrafa dağıtan da sendin. Bunlara hizmetkar olan, sadece tariflerdesin. Kimi zaman öyle güçlü esersin ki dallar, direkler dayanmıyor. Ama kimi zaman öyle yumuşaksın ki şairlere ilham oluyor.
Kimi zaman üzersin, kimi zaman sevilirsin. Çocukların uçurtmalarında saçılan köpüklerdesin. İşte her şey, var olan her şeyin bir anlamı vardır ya, sana yüklenen anlam buydu. Hani kutuplara doğru gittiğinde orada iyice soğur, sonra gelirsin kış olur, kar gelir, yağar. O da ayrı bir ilham, o da ayrı bir eğlence, o da ayrı bir nimet olur. Kimi zaman ekvatorda ısınırsın ve kuzeye doğru akarsın ya, işte o zaman da sıcağı getirirsin. Sıcağı getirinceye kadar gördüğümüz mevsime de bahar denir. Nice çiçeklerin açtığı, nice nimetlerin yerden fışkırdığı, çölde kumları savuran, ovada toprakları savuran sendin ey rüzgar. Bunları hep senden bildik. İşte böyle dağınık bir haldeydin. İşte bunu hep senden bildik değil mi rüzgar? Şimdi yavaş yavaş kendi içinde toplanıyorsun. Kendi içinde öyle yoğunlaşıyorsun ki şu anda bulunduğun yerde, bulunduğun bedene kendin olarak o rüzgarı topluyorsun. İyice sıkışarak bütün vücudun oluşuyor. Hem sıcağıyla hem soğuyla, hem ilhamıyla hem de kasvetiyle. Hepsi sende toplanıyor iyice ve bulunduğun yerde kendi halinde kendini buluyorsun. Ve yavaş yavaş gözlerini açıyorsun.